Rüyada erik görmek, kişinin yaşamında kısa süreli mutluluklar, geçici sevinçler ve aniden gelişen olaylar olacağına yorumlanır. Ancak erik rüyasının anlamı, erik mevsiminde mi yoksa mevsim dışı mı görüldüğüne göre farklılık gösterir. Mevsiminde görülen erik, hayırlı gelişmelere, güzel haberlere ve sağlıkla ilgili olumlu süreçlere delalet eder. Eğer rüyada yeşil ve taze erik gördüyseniz, bu hayatınıza girecek yeni başlangıçların habercisidir. Bu tür bir rüya, kişinin hedeflerine ulaşacağına, yeni fırsatlarla karşılaşacağına ve kısa sürede güzel sonuçlar alacağını ifade eder. Ancak mevsimsiz görülen erik, yani örneğin kış ayında erik görmek, beklenmedik gelişmelere, aceleyle atılan adımlara veya kısa süreli sevinçlerin ardından gelen hayal kırıklıklarının olacağına işaret eder. Bu tarz rüyalar sabırlı olunması gerektiğine dair uyarıcı bir mesaj olabilir. Rüyada erik yemek tatlıysa ağız tadı ve mutluluğa, ekşi ise bir konuda alınacak üzücü habere delalet eder. Özellikle ekşi erik yemek, pişmanlık duyulacak bir söz ya da karara işaret edebilir. Eğer rüyanızda bir erik ağacı gördüyseniz, bu güçlü aile bağlarını, yardımsever bir kişiliği ve çevrenizdeki insanlarla olan sağlam ilişkileri simgeler. Aynı zamanda bu rüya, sizin ya da ailenizden birinin geçici bir sıkıntıdan çıkmak üzere olduğunu gösterebilir. Senin rüyan nasıldı yorumlara yaz, cevaplayalım. Videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz.